Kıyamet gibi adam var ha.
Gelsin abi gelsin.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin.
Orta yalan var galiba abi. Yanıma geldi. Herhalde yukarı mı çıktı mı?
Alt katta. Benim altımda.
Yo yo üst katta aynen. Diyor.
Atladım aşağı.
Ay yapmış. Geldi burada. Geliyorum.
Salam aleyküm. Aleyküm selam.
Paraşüt geldi. Çok güzel.
Oğlum heyecanlanma lan.
Öbürü girdi içeri.
Girdi. Süpersin.
Dur orada. Dur orada.
Canını bas abi. Beni boş ver.
Dur orada.
Canını bas.
Yok yok yok. Dur orada. Hiç kıpırdama.
Sarı basıyorum.
Geldiler. Dikkat et. Sol dışta kardeş.
Sargı basıyorum abi. Geliyorum abi de.
Bir tane kitim var, verebilirim.
Can yok. Sen bas abi. Sen niye basmıyorsun?
Şimdi sargı sararım, içecek var.
Ben de basıyorum abi. Sargıyı basarım ben şimdi. Geliyor birisi.
Bot bu bot. Bir karşıdan atan vardı şuradan da.
Marked a location.
Hemen sol duvarda biri var biliyor musun? Şu karşıdakine ben bir vurayım dur.
Tamam. Bekliyorum abi.
Göster ona bir daha. O penceredekine göstersene karşıdakine.
Abi göstereyim.
Solda biri daha var, dikkat et.
Tamam.
Bakayım nereden at?
Ta- tam olarak nerede abi?
Bilmiyorum. Bak şu karşıda iki kişi var.
Marked a location.
Dikkat et ama gösterme artık, gösterme. Biri ortada, biri de hemen sağ pencerede.
Alttan bot geldi sanırım. Süpersin.
Sağdan girecek ona. Sağa bak. O sürünerek dışarı mı çıktı?
Ne yapıyoruz abi?
Soldaki ne yaptı ki? O hala duruyor ya tepedeki.
Dibimizde ses vardı ha. Ben geçtim abi.
Tepedeki hala duruyor ha. Dikkat et tele.
Duruyor mu?
Tel duruyor, tel duruyor. Yanında bir yerde de bir ses vardı ama
Aynen ses geldi böyle bir. Sonra ne yaptı ne etti bilmiyorum.
gel gene içeride kal yanımda. Sol arkadan da oynayabiliriz aslında ya. Yolun oradan çıksak bizi görür mü ki bu?
Kim karşı mı tel mi?
Ee, şu karşı.
Marked a location.
Yok ya. Çıkarız bence abi.
Arka küçüğe geçeceğiz.
Ne diyorsun?
Buna geçelim diyorum ben.
Marked a location.
O birini düşürdü.
Abi Oğuz'a gidelim.
Gel. Aynen git oradan arkasına gir oranın. O karşı nereden vurduğunu bilmiyoruz ki.
İçeride, sağda. Önümüzde. Bırak atlasın dışarı. Gelin abi. Bunlar mı bekliyor? Hemen üstte zaten.
Tamam.
Eldeki inmiş. Tamam, şu çocuk o. Onu düşürdü. Çekti onu.
Solda bak birisi var. Görüyorsun değil mi abi?
O bot.
Bot mu o?
Hı hı. Başka bir daha var orada.
İki bot var.
Bu bizi nereden görüyor?
Bilmiyorum abi. Ben de ondan bakıyorum da.
Çatıda mı lan bu?
Yok abi ya.
Çatıda da yok. Ama burayı nasıl sıkıyor abi o? Alttan mı sıktı?
Vallahi abi duvar var. Nereden sıkacak? Nereden sıkıyor abi bu? Aa çıktı. Bir baygın.
Düşürdün, çok güzel. Aşağı mı atladı o?
Aşağı atladı sol duvarda.
Arkadaş da atlayacak o zaman onu.
İki kişiler abi toplam orada. A- adamını kaldırıyor.
E oynayalım o zaman. Yakın duvar mı uzak duvar? Çok güzel. Biri daha var.
Adam var.
Şarjör. Çok açığa çıkma. Çok açığa çıkma.
Can az.
Çok açığa çıkma. Gel buraya.
O adamlar aldı abi. Son ben aldım ya. Ondan sonra canım var.
Bir iki tane drop düşüyor, ona gidelim.
Marked a location.
Tamam. Bunlardan kit alacağım.
Al al. Bende de bir tane var. Üç kişiymiş o zaman bunlar.
He de ben bunu görmedim ha.
Tel buydu, tel bu.
Tamam abi o zaman. Drop'ta adam göremiyorum.
Çift drop bak.
Gördüm abi.
Bunda Groza var.
M G üç var abi.
Bakma.
M G üç sekiz X.
Groza'yı al istersen. sekiz alayım.
sekiz sağda abi.
Marked an airdrop.
Groza'yı alsam mı ki? Uzi var. Alayım ya.
Yok oğlum burada. Sen almışsındır onu.
A sekiz otomatik almış abi.
Hı hı.
Tamamdır abi, hazırım ben.
Nasıl yapalım şimdi? Demek ki biz de çıkmayıp onlar gibi oynarsak temizliyormuşuz yani.
Oluyor abi.
Nereye gidiyor?
Hadi be A V M.
yedi altmış iki attım. üç kaskın yeleğin var mı senin?
Var abi full.
İyi. Bu alanı karşıya atacak.
Bir fazladan kit yok.
Bende de bir tane kit var lan. Gidelim kit alalım mı?
Alalım abi ya. yirmi tane. Oy nereden vurdu?
Bana mı vurdu?
Arka. Yo yo bana vurmadı. Ama köprü.
Sağ tepede, sağ tepede.
Sağ tepe mi?
Ha, şurada önümüzde bir yerde bak. Burada şey mi var? Baklarım var bak, gördün mü?
Marked a location.
Gördüm abi.
Nasıl yapalım? Denizden mi gidelim?
Denize bakalım abi şöyle. Eğer baktık bir şey yok.
Sağda gemi var. Sen sür, ben sargı sarayım.
Tamam abi.
Çok sollu gitme. Ha şuralardan bir yerden çıkalım bak.
Buna.
Dal sağa, sağa dal.
Tamam.
Sağa dal. Dal iyice sağa. Ha.
Şu aradan çıkalım mı?
Ya şuralardan falan çıkıyorsa oradan da çıkabiliriz bak.
Marked a location. Marked a location.
Oradan hiç bilmiyorum abi. Şu aradan çıkıyor.
Sol tepe dolu, sol tepe dolu, sol tepe dolu, sağa git.
Oradan çıkabilir miyiz ama emin misin?
Deneyeceğiz, deneyeceğiz, deneyeceğiz. Sol tepe dolu patlatırlar bizi abi. Şuradan çıkar herhalde.
Marked a location.
Şurada dursun da gemi abi.
Bak bir de buggy geçiyor köprüden.
Soldan çıkılır mı?
Kayalardan çıkar mı?
Yok yok.
Buradan çıkar mı ya?
Aha buradan çıkar gibi abi. Dur bir saniye bir daha edeceğim. Şöyle geliniyor. Hadi. Yok abi olmuyor.
Ne yapacağız? Sağdan mı gideceğiz? Alan geldi, gel. Gel abi.
Geldim abi.
Soldakiler bizi görmesin.
Burada bir kit basacağım.
Bak buradan çıkılıyor Tuna.
Benim buradan da çıkılıyor abi.
Marked a location.
Çıkıyorum ben.
Solda kimse yok herhalde.
Köprü doludur abi ya.
Bir de buggy geçti köprüden ama.
Sağdan mı devam ediyoruz?
Ya şuradan gidelim. Oğlum ne biçim bir oyun oldu.
Biz oradan arabadan geçeydik var ya araba arabayla. iki üç takım olurdu orada. Hatta fightlaşıyorlardı. Son beş zaten. İki takım.
Ha.
Sağımız.
Alan dışı onlar. Gel sen.
Bence aha aldı. Direkt bitti. Son dört aynen. Takım olabilir abi bunlar.
Aşağı evleri alabilirsek. Araba var burada. Ee, tepede kalacağız ya. Ya da gireceğiz buraya Tuna.
Fark etmez abi.
Adamı gördüm ya.
Gördün mü?
Ee, vurayım mı?
Vur abi ya. Süper.
Biri de burada.
Marked a location.
O da öldü.
Süper.
Sağdakiler kaldı.
Alan dışı olanlar değil mi abi?
Hı hı.
Bu evi alalım o zaman.
Geliyorlar, geliyorlar Tunan.
Marked a location.
Sol tarafta.
Beni görmedin. Hadi soldan gel. Süpersin abi.
Helal.
Elinize sağlık.
O da bombaya mı gitti?
Yo ben aldım abi.
Sen vurdun değil mi? İyi. Ellerine sağlık.